Herkese merhabalar, ben Yahya İkinci, DinamikCRM'in kurucusu, aynı zamanda yazılım geliştirme süreçlerinde başındayım. E, Bugünkü videomuzda DinamikCRM üzerinde bulunan Öğrenciler modülünü hep birlikte inceleyeceğiz. Bu modül ne işe yarar, nasıl kullanılır hep birlikte e, biraz inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle DinamikCRM'e giriş yapmamız gerekiyor. Her zaman olduğu gibi giriş yaptıktan sonra sol taraftaki menüde Öğrenciler isimli başlığımızı görmemiz gerekiyor. Eğer öğrenciler başlığını görmüyorsak da her zaman olduğu gibi modüller bölümüne giderek modüllerden öğrencileri buluyoruz ve yükle diyerek e, modülümüzü aktif hale getiriyoruz. Şimdi öğrenciler modülümüzün içerisine girelim öncelikle. DinamikCRM'in her modülünde olduğu gibi aslında standart bir e, listeleme sayfasıyla e, bizi karşılıyor öğrenciler modülü. Üst tarafta gördüğünüz üzere iki yüz on tane öğrenci kaydolmuş. Bu öğrenci sayılarını tabii ki arttırabiliyorsunuz. Bu da aslında bir sayaç olduğu anlamına geliyor. Hemen biraz alt tarafına doğru indiğimiz zaman yaptığınız kayıtlar ve harf bazında listeleme aslında bir fihrist mantığıyla düşünebileceğiniz C harfindeki öğrenciler, H harfindeki öğrenciler, M harfindeki öğrenciler şeklinde filtreleme yapmanız mümkün durumda. Biraz daha aşağı doğru indiğimizde öğrencilerimizi, kayıtlı öğrencilerimizi aşama bazında örnek veriyorum. Aday öğrenci veya sistemimizde kayıtlı öğrenci. Eğer bir veli ilişkisi varsa öğrencilerimizi velilerle birlikte ilişkili hale getirebiliyoruz. Ee, veli ilişkisi varsa veli bazında listeleme. İlgilendiği hizmet, burası önemli bir konudur. Ee, hizmetler modülümüzü mutlaka aktif hale getirmemiz lazım. İlgilendiği hizmet bazında öğrencilerimizi kaydetmek istiyorsak bu ne demek oluyor? Örnek veriyorum. Web sayfanızın üzerinden belli bir kurs, belli bir eğitim, belli bir okul, belli bir kademe için e, talep topluyorsunuz. Bu taleplerin neyle ilgili olduğunu ilişkilendirebiliyor olmanız lazım. Form, formun üzerindeki hizmet, bu başvuruyu yapan öğrencinin hangi hizmetinizle ilgilendiği şeklinde. Ki buna göre segmentasyon, filtreleme yapma imkanınız oluyor. Lokasyon, birden çok lokasyona öğrenci kaydı gerçekleştiriyorsanız, Kadıköy lokasyonu, Şişli lokasyonu, Ankara lokasyonu, İzmir lokasyonu gibi aslında şube gibi düşünebilirsiniz. Şube bazında da e, filtreleme yapmanızı sağlayan özelliğimiz lokasyon diye geçiyor bizim sistemde. Kaynak bölümü, öğrencinin kaynağı hangi kaynaktan geldi? Web sayfasından mı geldi, sosyal medyadan mı geldi, herhangi bir eğitim etkinliğinde mi kaydettiniz öğrenci? Bu aslında kaynak sizin öğrenciyi edindiğiniz potansiyel öğrenci, aday öğrenci veya kayıtlı öğrenciyi edindiğiniz kaynağı belirlemenizi sağlıyor. Kayıt sahibi, bu kaydı kim gerçekleştirdi?
Ve etiketler. Etiketler ise belli, örnek veriyorum, telefonla gerçekleştirilmiş bir öğrenci kayıt işlemi varsa, bu tele satış üzerinden geldiyse ve bunun etiketini yaptıysanız, etiketlemesini yaptıysanız etiket bazında listelemenizi sağlayan bölümdür. Buraların hepsi dinamik durumda. Siz verileri ekledikçe, sisteme işledikçe otomatikman genişleyen bir yapıdan bahsediyoruz. Buradaki bölümümüzde arama bölümü var. Öğrencilerimiz ismine göre arama gerçekleştirebiliyoruz. Bir sayfa üzerinde kaç tane kayıt gözüksün? Belirli bir tarih aralığında sistemimize kaydolmuş öğrenciler ve burada da akıllı filtreler bölümümüz var. Akıllı filtreler bölümümüzde veri analizi yapmanız mümkün. Belirli kriterlere göre verileri filtrelemeniz mümkün. Bunun haricinde raporlama bölümü. Şu anda öğrencilere özel herhangi bir özel rapor yapmadım. E, fakat e, siz yeni rapor diyerek içeride bulunan verilerinizi filtreleyerek bazı raporlar, üzerine görsel elementler de ekleyebildiğiniz bazı raporları dizayn edebiliyorsunuz, oluşturabiliyorsunuz. Raporlarınızı oluşturup kaydettikten sonra da bu bölümde seçenek olarak geldiğini göreceksiniz. İletişim izni vermeyenler, detay bilgisi bulunmayanlar, algoritma puanlama sonuçları gibi bazı kısa yollar, aslında bunlar verilerimizi daha hızlı bir şekilde listelememizi, filtrelememizi sağlayan listelerimiz, seçeneklerimiz diyebiliriz. Bir öğrencinin kaydının detaylarına girmeden önce yeni kayıt nasıl yapılıyor? DinamikCRM'in tüm modüllerinde olduğu üzere mavi renkli yanında artı bulunan bölüm bizim yeni kayıt yarattığımız bölümdür. Yeni öğrenci dediğimiz zaman da bir tıklamayla açılan pencere üzerinden kaydımızı gerçekleştirmeye başlayabiliriz. Burada detaylar, adres gibi alanlar da var. Bunlar olmadan da kayıt yapmamız mümkün. Adresler bölümünü pasif hale getirdiğimiz zaman yeni öğrenci kaydederken örnek veriyorum. Bu adres bilgileri çıkmıyor yani. Buralarda aslında biraz dinamik oluşan form yapıları her zaman olduğu gibi yanında kırmızı işaret olanlar zorunlu alanlarımızdır. Bu konuda da bir bilgi vermiş olayım. Bunun haricinde öğrenciyi bizim panelimiz üzerinden kaydetmek haricinde içeri veri aktarma metoduyla da kaydedebilirsiniz. Bu ne demek oluyor? Bir Excel dosyası hazırladınız. Excel dosyası bizim bir şablonumuz var. Şablonumuza uygun bir şekilde verilerinizi içeri kaydettiniz. Excel dosyanızı oluşturdunuz. Bu Excel'i bizim sistemimiz üzerinden, içeri veri aktarma modeli üzerinden de içeri aktarmanız mümkün. Bunun haricinde eklediğiniz gibi verileri aynı şekilde Excel formatını dışarı aktarmanız da mümkün. Import ve export dediğimiz akışları yapabiliyoruz. Görünümler bölümüne gittiğimiz zaman da öğrencilerimizi liste yerine huni görünüm mantığıyla, mesela bizim akışımızda neler vardı? Aday olan öğrenciler veya kayıtlı öğrenciler şeklinde.
E, buradaki funnel mantığıyla da, huni mantığıyla da sürükleyip bırakarak e, öğrencilerinizin durumlarını kolaylıkla değiştirebilirsiniz. Huni mantığımız öğrencilerde var. E, kayıtları alan kayıt memurlarının e, kullanıcı ismi, e, kayıt memuru bazında listeleme, hangi kaynaklardan geldiğini e, verilerin, öğrencilerin bu hunimiz üzerinden de yine aynı liste bölümünde olduğu gibi listelememiz mümkün durumda. Ee, diğer görünümlerimiz kart görünümü, hareket görünümü, gösterge paneli. Bu da bizim raporlama aracımız anlamına geliyor. En sağ tarafta da her zaman olduğu gibi bir ayarlar bölümümüz var. Ayarları en son gireceğiz. Neler yapabildiğimizi görmek için. Şimdi bir kaydın içerisine girerek bir öğrencinin detay kartı neler olduğunu görelim. Huni bölümümüz, akış bölümümüz üst tarafta bizi karşılıyor. Buralarda yapılan değişiklikleri tarihçe bölümünden takip edebiliyoruz. Yani kim ne zaman hangi değişikliği yaptığı şeklinde kayıtlıymış, sonra adaya almışız, aday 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 olmuş, daha sonra kayıtlı olmuş gibi akışı da görebiliyoruz tarihçe bölümünden. Biraz daha aşağı doğru indiğimiz zaman öğrencinin temel olarak adı, soyadı, veli adı, velilerle olan ilişkisini kurabilmek adına veli adı ve öğrencinin kaynağı gibi özet bir bilgiyle bizi karşılıyor. Aşağı doğru indiğimizde detay bilgiler. Bu detay bilgilerde biz bazı standart bilgileri koyduk. Mesela ilgilendiği hizmet, lokasyon, kayıt olacağı kademe, işte hangi sınıfa gidecek, cinsiyet nedir, doğum tarihi nedir gibi. Buradaki verileri biraz sonra ayarlar bölümünde de inceleyeceğiz birlikte. Daha da genişletmeniz mümkün. Veya bu kadarı almayacağım. Benim bunların tümünün haricinde çok özel bilgiler var. Öğrencileri kaydettiğimde, takip ettiğim diyebilirsiniz. Bu gibi alanlar için de özel alanlar, bu gibi bilgileri saklamak için de özel alanlar bölümümüzü kullanabilirsiniz. Aşağı yukarı her modül videomuzda özel alanlar bölümünden de sizlere bahsediyorum. Buradaki e, senaryoda detayın altında biz kişisel bilgileri koymuşuz e, ve akademik durumunu koymuşuz. Diploma puanı, L G S puanı, D B S puanı gibi. Bu dediğim gibi buradaki bilgileri genişletmek mümkün veya daha da optimize ederek azaltmak da aynı şekilde mümkün durumda. Biraz aşağı doğru indiğimizde öğrencilerimizin telefonlarını kaydedebiliyoruz sisteme. E-postalarını kaydedebiliyoruz. Birden çok şekilde telefon, e-posta, adres, sosyal medya hesabı e, kaydetmemiz mümkün. E, burada bir sınırlamamız yok. Biraz daha da aşağı doğru indiğimizde öğrencilerimizle yaptığımız iletişimleri kayıt altına aldığımız bölümü görüyoruz. E, modül tanıtımlarımda sıklıkla özellikle katalog modüllerinin tanıtımlarında özellikle e, sıklıkla bahsettiğim konu iletişimlerin kayıt altına alınması. Bu bizim için çok değerli bir konu. Sizin için çok değerli bir konu. Çünkü C R M'in önemli değerlerinden bir tanesi. Yani bir öğrencimizle herhangi bir görüşme yaptıktan sonra o görüşmenin detaylarını sisteme bırakmamız lazım. Bu niçin önemli? Bu öğrencinin kartını tekrar açtığımız zaman e, siz bir kişi çalışıyor olabilirsiniz kayıt bölümünde veya e, şirketinizde. Fakat sizin haricinizde farklı insanlar da bu kayıtlara erişebilir. Bir kişi çalışıyor olsanız dahi belli bir süre sonra o kayıtlara tekrar bakmak istediğiniz zaman bu iletişim logları sizin için hayat kurtarıcı olacak. Ne zaman ne görüşüldü ve en son kaldığınız yer neyse bu kaldığınız yerden de ilerleyebiliyor olacaksınız. Bu bağlamda iletişim loglarını da mutlaka kayıt altına almalısınız. E-posta entegrasyonları eğer yapıldıysa ve buradaki öğrencinin e-posta adresi kayıt olduysa sistemimiz kayıtlı gelen ve giden e-postaları da senkronize ederek burada size listeliyor. Buradan detaylarını inceleyebiliyorsunuz. Buradan biraz aşağı doğru indiğimizde bir öğrenci bazında yapılabilecek aktiviteler, öğrenciyle ilişkili görevler, fırsatlar, teklifler, satış, sözleşme ve randevular buralardan izlenebiliyor. Hem izleyebiliyoruz hem de aynı zamanda bir öğrencimizde herhangi bir randevumuz varsa randevu alarak, örnek veriyorum, öğrenci başvuruyu yaptı. Biz kampüsümüze veya ofisimize çağırıp orada hem bir mülakat yapacağız hem de ortamımızı, lokasyonumuzu gezdireceğiz diyelim. Bunun için bir randevuya ihtiyaç varsa bunu da randevular bölümünden burada oluşturabiliyoruz. Bilgiler otomatik olarak geliyor öğrencinin kartından. Sadece randevu tipini, randevu tarih, saati gibi bilgileri vererek randevuyu buradan kolaylıkla oluşturmamız mümkün. Biraz önce bahsettiğim üzere bu detayların yeterli olmaması veya sizin işinize hitap etmemesi, bunun genişletilme ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz noktada da özel alanlar bölümümüz kurtarıcı oluyor. Yani kendi alanlarınızı oluşturarak, mesela burada örnek olarak test sonuçları demişiz, yakın bilgisi demişiz gibi birçok farklı alanı ekleyerek bu bölümü genişletmeniz mümkün. Yani kendi C R M'inizi oluşturma yönünde ilerleyebilirsiniz özel alanlar aracılığıyla. Notlar bölümü ise aynı iletişimlerde olduğu gibi. Şimdi iletişimleri e, kurulan birebir iletişim olarak varsayabiliriz. Bir şey görüştük, bir şey konuştuk, bir karar aldık veya bir randevu ulaştık veya farklı bir şey oldu. Spesifik böyle bir kayıt olarak bunu gerçekleştirebiliriz. İletişim logu olarak. Fakat bunun harici bir konuysa eğer, yani bu öğrencinin özelinde bir not almak istiyorsak, ajandaya yazmak veya post-it'e yazıp duvara veya pano yapıştırmak gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir şey yerine notlar bölümünde yazabilirsiniz. Yani bu genel, geneldir. Raporlanamaz bir alan. Yani sadece kayıt olur. Öğrenci bazında kayıtlı hale gelir. Notlar bölümünden bütün hepsini de inceleyebilirsiniz ama iletişim logları, örnek veriyorum, tip ve sonuç bazında raporlanabilen ve analiz edilebilen bir yapıya sahipken bu notlar tipik bir not defterine yazmak gibi düşünebilirsiniz. Bunu da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi eğer İşinize yaramayacak olduğunu düşündüğünüz bir bölümse de ayarlar bölümünden devre dışı bırakabilirsiniz. Çok kolay. Biraz sağa doğru ilerlediğimizde, yani uygulamanın sağ tarafına baktığımızda ise öğrencimizin resmini, öğrencimizle ilgili dosyalar ekleyebilirsiniz. Birden çok sayıda dosya ekleyebilirsiniz. Öğrencimize S M S göndermek, e-posta göndermek, WhatsApp mesajı göndermek gibi akışları da bölüm üzerinden gerçekleştirebiliyoruz. Yine her katalog modülümüzde olduğu gibi veri doluluğu, öğrencilerin duygu durumlarını işaretleyeceğiniz öğrenci duygu durumu paneli, bu öğrencimiz mutlu bir öğrencidir dediğimiz zaman her öğrenci kartına girdiğimizde son o anda karşılaştığımız veya iletişim kurduğumuz anki duygu durumunu bir klikle buraya kayıt altına aldığımızda sistemimiz belli bir süre sonra aslında onun avarajda nasıl bir ruh, ortalamada nasıl bir ruh haline sahip olduğunu da size burada veriyor. Bu duygu endeksinin girişi için bunlar önemli. Raporlanabilir alanlarımız yine. Bu öğrencinin eğitim süreci tamamlandı diyelim. Kurumumuzda artık onu mezun edeceğiz dediğimiz zaman da öğrenciyi mezun et dediğimizde bizim mezunlar isimli başka bir modülümüz var. Yani aslında akış nasıl işliyor? Potansiyel geliyor. Potansiyeli daha sonra öğrenciye dönüştürüyoruz. Öğrenci işliyoruz. Belli bir noktadan sonra da mezun ediyoruz. Mezunları, öğrenci mezun et dediğimiz zaman da mezunlar veri tabanına gönderdiğimiz kaydı oradan şekillendirebiliyoruz. Mezunlar da nasıl oluyor? Tekrar mezunlara yeni kurslarımız açıldı diyelim ki, yeni bir eğitim imkanımız açıldı veya mezunlarımıza özel bir takım günler düzenliyoruz veya farklı bir aktivitemiz var. Bu veri tabanını da bunun için kullanabilirsiniz. Yani kurumumuza geldi, biz bunu mezun ettik öğrencimizi. Daha sonra mezunlara ne yapılabiliyorsa kurumumuz özelinde onları gerçekleştirebilirsiniz. Yapılacaklar da yine öğrencinin özelinde yapılacak işlerin not alınması aslında. Yine her zaman deftere yazılan şunu yapmayı unutma, bunu yapmayı unutma, şu bilgiyi vermeyi unutma, şu zamanda ara, şunu hatırla, ödemesini hatırla vesaire gibi işlemleri de e, not defterine yazmak veya posta yazmak yerine yapılacaklar üzerinden ekranlarımıza işlemenizi tavsiye ediyoruz. Daha sonra raporlanabilir ve takip edilebilir oluyor bu bilgiler. Etiketler, biraz önce listeyi anlatırken özetlediğim üzere aslında sosyal medyadan da çok aşina olduğumuz etiketleme mantığını burada da uygulama içerisinde kullanabiliyoruz. Yani bir öğrencinin potansiyel olduğu, tele satıştan geldiği veya daha başka bir takım e, segmente etmek istediğiniz bilgi varsa aslında segmentasyon ve filtre için uygun bir yapıdır etiketleme. Bunları tanımlayarak tek klikle burada mevcut etiketler arasında varsa e, seçerek ekleyebilirsiniz. Yoksa da yeni bir tane ekleyerek hiç e, aklımızda olmayan Fuardan diyelim, örnek veriyorum. Mesela eğitim fuarından edindiğimiz bir öğrenci. Hemen eğitim fuarında kaydını yaptık. Etiketinde mesela girdiğimiz zaman telefonunu, e-postasını girdiğimizde öğrenci adayımızı oluşturmuş olduk. Daha sonra e, fuar bittiğinde ofisimize döndüğümüzde fuardan kimler geldi bir listeleyelim dediğimizde tek klikle fuardan gelen öğrencileri de böyle almanız mümkün. Onlara uygun bir takım işlemler de gerçekleştirmeniz mümkün olacak vesileyle. Evrak takipte öğrencilerin kayıt süreci içerisinde onlardan talep ettiğimiz bazı evraklar varsa e, ikametgah belgesi, işte ödeme dekontu gibi, şu an tamamen afaki olarak söylüyorum. Bir önceki mezun olduğu okul, diploma, sertifika gibi. Bunları talep edebiliyoruz bazı kayıt proseslerinde, edebiliyorsunuz daha doğrusu. Eğitim kurumunuzun dinamiklerine göre konuşuyorum. Bu gibi durumlarda bu evrakların gelip gelmediğini son durumunda bu yapı üzerinden takip edebiliyorsunuz. Evrak takiple ilgili ayrı bir modül videosu hazırlayacağız. Orada da detaylıca e, izlemenizi tavsiye edeceğim. Çünkü bambaşka bir modülümüz var. Detaylı ve kapsamlı bir şekilde evrakların takip edilebileceği bir altyapımız var. Öğrencilerimizin kartı genellikle bu şekilde idare e, devam ediyor. E, şimdi bu öğrencilerin bir de ayarlar bölümüne bakalım hep birlikte. Yani e, detaylarını inceledik. Daha da nereye götürebiliriz? Birazcık daha geliştirip hangi aşamaya götürebilirizin cevabı bizim ayarlar bölümümüzde var. Şimdi bakın biraz önceki detay kartında detay bilgiler kartı olsun demişim. Kişisel bilgiler olsun demişim. Akademik durum olsun demişim. Fakat seyahat vize bilgileri, acil durumda ulaşılacak kişi bilgileri, velilerin detayları gibi alanları kapatmışım. Mesela diyelim ki siz yurt dışı eğitim satan bir eğitim kuruluşuysanız, siz öğrencinizden seyahat ve vize bilgilerini de kayıt altına almanız gerekecek. Tabii ki bu işlemleri yapabilmek için seyahate uygun mu, vizesi var mı, yok mu, vize alınacak mı? Bambaşka bir akışlar başlıyor çünkü ondan sonra eğitim satış sürecinde. Böyle bir akışınız varsa da bunları aktif hale getirdiğimizde o bizim detaylar bölümündeki kutular genişleyerek büyümeye devam ediyor. Mesela şurada seyahat ve vize bilgilerini aktif hale getirelim. Güncelle diye bir örnek olsun diye gösteriyorum. Tekrar öğrenciler kartımızın içerisine girelim. Her modül değişikliği yaptığımızda bir saniye kadar, iki saniye kadar yükleme ve sistemin yerine oturma süreci oluyor. Bu bilginize, yani gün içerisinde aktif bir şekilde çalışırken çok fazla parametre değişikliği yapmayın. Genelde günün başında veya günün sonunda gibi yaparsanız daha performanslı, kafa karıştırmaz kullanıcılar tarafından verimli bir şekilde çalışırsınız. Detay bilgilere baktık mesela. Kişisel bilgilere ek olarak mesela seyahat ve vize bilgileri diye bir kutu daha geldi. Vize durumu, dil seviyesi, son beş yıl içerisinde ziyaret edilen ülkeler, red nedenleri gibi böyle bir kutumuz da var.
Burada görebileceğimiz az önceki ayarlarda bunu açtık. Buna ihtiyaç yoksa, hayatımıza böyle bir e, iş hayatımıza böyle bir akış yoksa, gereksizse de kapatabiliriz. Akademik durum da almıyor olabiliriz. Biz sadece kişisel bilgileri alarak devam ediyoruz diyebiliriz. Bu da mümkün. Telefonlar, e-postalar, adresler, biz bunları bunlarla çalışıyoruz fakat sosyal medya hesapları ile ilgilenmiyoruz dediğinizde kapatmanız mümkün. Yani bu, bu örneği yapmamdaki sebep açıp kapatabilecek bir takım modüller bir yapıdan bahsediyoruz. Kurduğunuz iletişimler, notlar, iletişim isimleri, e, izinleri, aşama takibini bir fun, funnel, huni mantığıyla değil de bir combo box haline getirebilirim. Veya ben bu aşama takibiyle bu işi yapmak istemiyorum. Benim için öğrenci öğrencileri hepsini kaydedeceğim diyebilirsiniz, örnek veriyorum. Bunlar aşama takip özelliği bölümünden açıp kapatılabilen fonksiyonlar. Bunu kapattığımız zaman detay sayfasında bulunan o aşama progress bölümü, böyle oklarla gösterilen bölümü devre dışı bırakabiliyoruz. Veri doluluğu, duygu durumları, webde araştır gibi fonksiyonlarımızı açıp kapatmamız kolaylıkla mümkün. Başvuru formları ise bambaşka bir akışı başlatan bir yapı. Bununla ilgili öğrenciler modülümüzün ikinci versiyonunu hazırlayacağız. İkinci versiyonla birlikte ikinci videomuzda bu başvuru formlarının nasıl çalıştığı, öğrencilere paneller açılabiliyor. Öğrenci paneline giriş yapıyor. Bazı evrakları oradan yükleyebiliyor şeklinde bir takım akışlarımız da var. Öğrenciler modülüyle ilgili. Fakat o da başlı başına bir konu olduğu için onun için ayrı bir video yapacağız. Bu videoda, ilk videomuzda öğrencilerle ilgili temel olarak modülün kullanımından biraz bahsettik. Son olarak da özel alanlar, biraz önce söylediğim gibi bizim yet- yetmediğimiz, yetemediğimiz noktada yepyeni alanların eklenmesi gerektiği, bizim öngöremediğimiz bir takım bilgiler de varsa burada özel alanlar bölümünde de ekleyerek öğrenciler modülünüzü daha da zenginleştirebilirsiniz. Teşekkür ederiz beni izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.